Köpek topluyor.
Öyle mi diyorsun?
Aha, arkadan minik açtı falan.
Arkadaki? Bunlar çete oğlum.
Ama arkada işte.
Çete oğlum bunlar.
Yok ya, o kaçtı bak. Bize doğru gelmiyorsa tabii.
Tamam. Sesli çekim yapıyorum ona göre. Bak asıl buradan yol varmış.
Evet, evet, buradan yol var mı?
Asıl bak şuradanmış ama o yoldan arabayla çıkılmaz.
Evet.
Biz geçip gidelim içinden. İstersen. Niye dersen şey yapacağız. Biz asıl o aşağıdaki plajı bulmaya çalışıyoruz.
Bence şu an kimse yok ki.
Vardır da. Gayet çıkmaz. Güzel. Var bak. Ses geliyor.
Öyle mi? Ama sonuçta iki kişiydi yani. Nereden geliyorsun?
Sağdan.
Bakma.
Bakmıyor.
Biz sadece manzarayı çekeceğiz oğlum. Şuradan manzara ne güzeldir değil mi? Şimdi buradan bir yerden aşağıda çok güzel bir plaja iniş varmış. Asıl onu bulmaya çalışıyoruz. Oğlum çok güzel manzara ama. Şimdiden başladı.
Bayağı iyi.
Oh bak benim sana söylediğim plaj şu tarafta bak. Şu kıyı. Oraya bir şekilde inmek lazım. Bak görüyor musun?
He.
Şu ama aslında bu tarafa doğru girintisi daha çok. Buradan görünmüyor şu anda. Asıl benim göstermek istediğim orası. Bak. Şimdi bura, burada denize girilmez. Burası kayalık. Hani. Ama asıl güzel yer şurası ve oranın bir adı var. Burası da uçurum. Oğlum çok iyi.
Evet bayağı iyi.
Şu aşağı doğru bak. Daha buradan sesler geliyor ama herhalde bize bir şey olmaz. Şöyle bakayım. Şurada bir taş ocağı gibi bir şey var. Şu taraftan bak. Acayip bir uçurum var burada. Kerem. O taraftan değil de. Şimdi bak buradan da iniş var da. Buradan kayalıklar ve tehlikeli bir yer. Asıl şuradan o plaja, o evlerin arkasından giriş var. Biz o evlerin arkasından devam edeceğiz.
Yok benim benim dediğim vardı ya o yandan yol. Belki de oradan bağlanıyordur baba.
Evet evet muhtemelen ama biz şu içinden de gidiliyor oraya. O yüzden buradan biraz uzaklaşalım. Çok harika hocam. Bak tam tepesinde kuş var. Şurada tam tepede kuş var. Bak hatta dur zoomlayayım.
Geliyorum yanına. Şuradan zoomlayayım.
Fotoğrafını çek.
Balıkçı. Yok zaten videodan alırım fotoğrafını da.
Hı.
Ben buralar bayağı bir uçurum. Tekrar zoom'dan geri alayım.
Hoş.
<laughs> Bence şunu yapacağız biz.
Hmm, onun arkasında olmuş yani.
Oradan arkaya yürüyeceğiz. Ondan sonra da dönüşte gideceğimiz yere gideriz. Hocam burası da
Ya arkaya yürümeye gerek yok ya. Direkt oraya bence araba giriyordur baba. Yani ön tarafına.
asıl plaj şurası. Tekrar biri alayım. Gidelim. Gidelim de önümüze birileri çıkmasın. Şu alttan yürüyebilir miyiz? İçinden geçeceğiz gene aynı şekilde.
Ha, ne demiş? Sol. Sol iki C E M spot.
Ha, orada bir şeyler yapıyorlar. Siktir et, bizimle alakası yok. Bizim onunla alakamız yok. Biz şuradan gidelim. Gidelim mi şuradan?
Oradan gidiş var mıdır? Bence burası da son sona eriyor ileride.
Öyle mi diyorsun? Yukarı çıkış yok mu oradan?
Tamam. Nerede ne? Evlerin terk edilmiş yerlerin tamamen evinde. Sanırım Mustafa Şoray'ın evini buldum. Mustafa Şoray diye bir tane çocuk var orada.
Hı. Ne yapıyor?
Hayır. Böyle tek başına yaşıyor. Ama böyle inşaatta böyle bir yer.
Ya burada yol yok ki.
Aynen.
Su dolu burası.
İnşaatta.
Şuradan geçebilecek misin? Oo, burada bak. Şurada ufak bir plaj var aslında ha. Şurada.
Evet, ne oraya nasıl gideceğim?
Evet. Şu arkadan bence gidiş var. Şuradan geçilir mi?
Yok yok. Zorlama.
Geçtik oğlum. O yolu tekrar yola çıkacağız oradan. Bak plajı gördük. Plaj görünüyor şu anda.
Allah Allah.
Gel gel. Oo plaj. Dedikleri plaj bu galiba. Bak bak. Burayı diyorlar işte. Şu fabrika gibi yere kadar.
Da oraya iniş buradan yok. Burada takılıyorlar herhalde arada bir gelip. Oo bak. Bak oraya birisi isim yazmış. Ne yazmış acaba? Dur bakalım. Sonra bilgisayardan okuruz. Şu an seçemiyorum. Çakıl taşlarıyla bir şey yazmış. Hocam oraya nerede iniliyordur biliyor musun? Şu aralardan bir yerden yol var galiba. Bak şu şuradan bir yol var galiba.
Bizim de şuralardan bir yerden inebiliriz.
Biz mesela şuradan bir yerden yavaş yavaş ya da ha şuradan da olabilir.
Evet hocam yani.
Buraya kadar gelmişken plaja da ineydik. Yanıma su aldım. Bak şurada oturma yeri güzel. Piknik yeri yapmışlar.
Ha, bak buradan aşağı iniş var.
Ha.
Sağdan.
Ha buradan plaja direkt iniş var bak.
Aynen.
İnmek ister misin? Hı?
Yine de
Bak buradan da iniş var.
burası daha güvenli gibi. Orası çok.
Orası çok değil. Böyle bir isim yazmışlar ama. Bir şey yazmış yani, bir yazı yazmışlar. Şu ilerideki fabrika gibi bir şey var orada. İnelim mi?
Yine
Hadi iniyoruz kumsala.
Ayak, ayakkabı.
Ayakkabı uygun değil.
Haydi.
Yavaş yavaş. Tek başıma gelmek istemedim o yüzden.
İyi yapmış ya.
Dalga sesi duyuluyor yavaş yavaş. Buradan senin sesin miydi o? Gel buraya gel.
Bayağı kumsal.
Hayır.
Bu yukarıdan geldik değil mi? Evin ucu gözüküyor bak. Dur. Şu yukarıdan indik aşağı doğru. Hadi kaymadan yavaş yavaş iniyoruz.
Aşağıya doğru. Solda doğru.
Şu taraf daha az dik gibi. Ya buraya kimse gelmiyor herhalde ama en güzel plaj burası olabilir. Etraf çöp dolu.
Benim buraya gelmek için yetkili gereken yok. Ailesi yok da.
Burada çok güzel denize girilir ha.
Evet bak bir de burası çok taş.
Ha sen. Gölgen. Gölgen geliyor oraya. Geri gitmem lazım.
Bayağı var değil mi burası?
Hı hı.
Ne kadar? Bir, bir buçuk kilometre var mıdır? Ve ilerisi ileriye de devam ediyor herhalde. Balık balık tutmak için falan da güzel değil mi? Gelip burada takılınabilir yani.
Hı hı.
Ama üç dört kişi gelmen lazım. Böyle tek gelirsen sıkıntı olabilir. Geceye de çok kalmamak lazım. Ama yani şöyle söyleyeyim. Bak burası böyle çakıllık. Bu diğer taraftaki, Darıca'nın diğer tarafındaki kumsal kum. Mesela bu da farklı bir şey, kumsal türü. Güzel. Şu köşeye doğru gidelim mi? <clears throat> Şimdi dönelim bence. Evet, bu terkedilmiş inşaatlar, villalar duruyor orada. Bu yazı, yukarıdan gördüğümüz yazıda Göldere yazıyormuş. İnternetten bakacağım. Herhalde buraya denize girmeye gelen insanlar yazdı. Şuraya da bir yazı yazmışlar ama tam okuyamadık. Şimdi buradan döneceğiz. Şuradan çıkıp. Yalnız burası bayağı denize girilecek bir yer. Eğer o aradaki güvensiz bölgeden geçip gelinirse. Şu ileride bir fabrika gibi bir yer var. Hadi dönelim. Buraya gene bir işaret bırakmışlar. Şu ileride bir ada var bak. Görüyor musun? Bak şu bir ada. Şu. Pendik'ten feribotla Yalova'ya geçerken yanından ge- geçiyorsun, yakınından geçiyorsun o adanın. Şuradan mı gelmiştik? Burası dik gibi. Şu aradan bir yerden mi gelmiştik?
Yok hayır. Buradan geldik oğlum.
Öyle mi? İyi hadi. Yavaş yavaş çıkalım düşmeden. Ha, burada piknik miknik de yapılır, şey de yapılır ama bayağı çöp atmışlar. <clears throat>
Buradan gelmedik.
Değil mi?
Evet.
Ama sanki burası daha kolay olacak ya.
Hadi dönüyoruz. Şurada kayaların arasında bir mağara gibi bir şey mi var? Yok. Hadi çıkıyoruz. Burada bir ateş yakmışlar bir ara. Elektrik direğini yakmışlar. Değil mi?
Hı hı.
Piknik yapmışlar burada. Geçelim gidelim. Bu sefer sağdan yukarı çıkalım istersen. Yani villaların e, geldiğimiz yol değil de sağ tarafındaki yoldan. Bu dik olan yere gidiyoruz galiba. Çıkabilecek misin? Oh, bayağı dikmiş. Nerede? Oh, bayağı yoruldum. Bak orada çiftlik gibi bir şey var. Oradan köpek sesleri geliyor. Şurada.
Şu aralarda da ördekler var.
Heh.
Dolanıyor.
Neyse hadi sen önden mi diyeceğim. Dur ben önden. Nasıl istersen abi. Bak istersen sen şuraya. <coughs>
Burası geldiğimiz yol gibi.
Değil.
Ya hayır hayır şey. Önceki içinden geçtik, bu tarafa dolandık ya.
Evet.
Biz buradan geçtik kendimiz orada ağacı.
Hakikaten bayağı iyi. Şu tekneye bir daha bakayım. Şu fabrika gibi yer. Ne olduğunu bilmiyorum. Burada kıyıyı bölmüş. Mezarlık mı burası ya? Böyle ağaçların olduğu yerler genelde mezarlık olur ya. Yalnız çok güzel yere konumlanmış değil mi? Arabanın olduğu yere gidelim.
Durduruyorum artık.